Biz şunu konuştuk. Bütün bir sezon başında, bütün bir yıl boyunca bizim hedefimiz buradan artık Final Four değil. Bizim hedefimiz final değil, bizim hedefimiz şampiyonluk. Ve sonunda da bunu başardık. Hakikaten çok mutluyum. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Müthiş bir mücadele. Gerek yarı final serisinde, gerek bu akşam kazandığımız Barcelona maçı, Euroleague'in normal sezonu birinci bitiren bir takım. Ama bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkes bunu söylüyordu. Türkiye'de <laughs> binlerce insan bu anı bekliyordu. Buradan ben yayıncı kuruluşa da, beIN Sports'a da bir kez daha teşekkür ediyorum. Buraya gelememelerine rağmen, Alman hükümetinin haksız bir şekilde vize vermemesine rağmen bugün Sayın Spor Bakanımızın da devreye girmesiyle ve Digiturk, beIN Sports'un üst yönetimin anlaşmalarıyla bu mücadeleyi, bu takımın bu gururlu anını tüm Türkiye'ye seyrettirebildik. Şifresiz olarak seyrettirebildik. Onlara da ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Bütün bir sene bizle beraberdiniz. Şu anda burada değilsiniz. İsmail, İhsan, Hakan, diğer bütün sunucular. Bir sürü insan burada. Keşke sizler de burada olsaydınız. Sizler burada olmayı hak ediyordunuz. Biz bunu hak etmiyoruz Türkiye olarak. Neden sizlere vize verilmedi? Neden ailelerimize, neden benim kızlarıma, neden oyuncuların eşlerine verilmedi bilmiyoruz. Ama ne yapalım? Bu sene böyle geçti. Kupayı alıp biz size getiriyoruz. Buradan hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
İnanılmaz sevinçliyiz. Yani bizim için çok büyük bir mutluluk ve gurur oldu. 3 yılın sonunda çekirdek kadromuzu koruyarak bu kupaya ulaşmayı başardık. Tüm ekibin, çalışanlarımızın, herkesin eline emeğine sağlık. Bu kupada herkesin emeği var. Tüm takımla çok gururluyum. Çok mutluyum Türkiye'ye, Türk basketboluna ve ülkemize böyle bir kupa getirdiğimiz için çok şükürler olsun.
İlk başta biraz zorlandık ama rahat bitti.
Final maçı yani aslında rahat da bitmedi. Final maçı kafa kafaya gidecek. Barcelona gibi takıma karşı oynuyorsunuz. Ama sonunu getirdik, çok şükür.